İskender, Makedonya'nın genç kralı, 20 yaşında tahta geçtiğinde dünyayı fethetmek için yola çıkmıştı. Pers İmparatorluğunu dize getirmiş, Hindistan'a kadar ilerlemiş ve Babil'de bir dünya imparatorluğu kurmuştu. Büyük İskender'in Babil'deki son günleri, onun sıradışı yaşamının son perdesiydi. Bir gece İskender başkentindeki sarayında uyuyordu. Gece yarısı sanki gizemli bir rüzgar onu uyandırdı. İskender yatağından kalktı ve odasındaki pencereden dışarı baktı. Babil'in sokakları sessizdi. Işığın ve gölgelerin dans ettiği koridorlarda yürürken İskender kendini büyük bir salonda buldu. Salonun ortasında soluk bir ışıkla aydınlatılmış bir figür duruyordu. Bu, eski Pers İmparatoru Darius'un öldürülen kardeşi Bessus'un hayaletiydi. İskender, Bessus'un gözlerinde derin bir hüzün ve öfke gördü. Bessus ona doğru elini uzattı ve boğuk bir sesle "İskender, sonun yaklaşıyor," dedi. İskender bu sözlerin anlamını kavramaya çalışırken figür bir anda kayboldu ve geriye sadece soğuk bir huzursuzluk bıraktı. Bu olaydan sonra İskender sık sık kabuslar görmeye başladı. Rüyalarında ölülerin ruhları onu takip ediyor, karanlık figürler etrafında dolanıyordu. İskender bu hayaletlerin onun ruhunu talep ettiğine inanıyordu. Bu onun zihninde derin bir iz bıraktı ve sağlığını giderek daha da kötüleştirdi. Tarihi kayıtlara göre İskender şiddetli bir ateşle birlikte yaklaşık 10 gün süren bir hastalık sonrasında öldü. Ancak hastalığının nedenleri konusunda birçok spekülasyon yapılmıştır. Bir teoriye göre İskender zehirlenmiştir. Bu teori, İskender'in çevresindeki güçlü kişilerin onun ölümüyle güç kazanmayı ummuş olabileceğini öne sürer. Diğer teoriler ise İskender'in sıtma, tifo veya Batı Nil virüsü gibi bir hastalık nedeniyle ölmüş olabileceğini ileri sürer. İskender'in genç yaşta ve ani ölümü tarih boyunca birçok spekülasyon ve tartışmaya neden olmuştur. İskender'in ölümüyle ilgili gizemler, onun askeri başarıları ve kültürel etkileri kadar ilgi çekici hale gelmiştir. Çin'in ilk imparatoru olarak bilinen Qin Shi Huang, Çin hanedanını kurarak Çin'i birleştiren ve geniş bir imparatorluk oluşturan büyük bir hükümdardı. Onun yönetimi altında Çin Seddi'nin inşası gibi büyük projeler hayata geçirilmiştir. Ancak Qin Shi Huang'ın ölümsüzlük arayışı hayatının son yıllarını gölgede bırakmıştır. M. 210 yılında Qin Shi Huang ölümsüzlük arayışı sırasında Çin'deki çeşitli simyacılardan ölümsüzlük hapları almaya başladı. Bu hapların içerdiği cıva onu zehirledi.
İmparatorun ölüm anı tarihi kaynaklarda bir sır perdesi arkasında kalmıştır. Bir rivayete göre ölümünden sonra onun ölümünü gizlemek için saray yetkilileri birkaç gün boyunca cesedini bir balık vagonunda taşımış ve güçlü bir koku yayarak halkın dikkatini dağıtmaya çalışmışlardır. Qin Shi Huang'ın ölümünden sonra hanedanı kısa sürede çökmüş ve Çin büyük bir kargaşa dönemine girmiştir. İmparatorun muazzam mezarı ve onu koruyan terakotta ordusu bu ölümün ardındaki esrarı daha da derinleştirmektedir. Mezarının keşfi sırasında mezarın içinde yüksek seviyelerde cıva bulunduğu tespit edilmiştir. Bu da ölümsüzlük arayışının imparatorun hayatına nasıl son verdiğine dair teorileri desteklemektedir. Qin Shi Huang'ın mezar kompleksi tarihin en esrarengiz arkeolojik alanlarından biridir. Terakotta ordusunun keşfi mezarının çevresindeki sırların bir kısmını ortaya çıkarmış olsa da hala mezarın merkezine ulaşılmamıştır. Bu alanın açılmasının tarihi sırlar ve potansiyel tehlikeler barındırdığı düşünülmektedir. Mezarın cıva ile dolu olduğu ve çeşitli tuzaklar içerdiği iddiaları mezarın kazılmasını daha da karmaşık hale getirmektedir. Commodus, Roma İmparatorluğu'nun belki de en eksantrik ve tartışmalı imparatorlarından biriydi. Babası Marcus Aurelius'tan sonra tahta geçti ve saltanatı boyunca Roma'nın altın çağını yavaş yavaş karanlığa sürükledi. Commodus, kendisini Tanrı'yla eşit gören bir megaloman olarak biliniyordu ve sık sık gladyatör olarak arenada dövüşüyordu. Commodus'un ölümü, Roma tarihinde en esrarengiz ve şok edici olaylardan biri olarak bilinir. İmparator, Roma'daki Villa of the Quintili'deki lüks sarayında bir yılbaşı arifesinde 192 yılında öldürüldü. Commodus, yeni yıla gladyatör kıyafetiyle girmeyi planlıyordu. Bu da Roma'nın geleneksel değerlerine aykırı ve halk arasında büyük bir öfkeye neden olabilecek bir eylemdi. Sarayda, imparatorun en yakınındaki kişilerden biri olan Narcissus adlı bir köle, Commodus'u öldürmeye karar verdi. Narcissus, Commodus'u önce boğmaya çalıştı ama başarılı olamayınca bir hamamda imparatorun boğazını sıkarak onu öldürdü. İmparatorun öldürülmesi yalnızca Roma'nın liderini kaybetmesi anlamına gelmiyordu, aynı zamanda Commodus'un vahşi ve dengesiz hükümdarlığına son veren bir darbeydi. Commodus'un ölümünden sonra Senato onu Roma'nın laneti olarak ilan etti ve adını tarihten silmeye çalıştı. Commodus'un öldürülmesi Roma İmparatorluğu'nda bir dizi hızlı imparator değişikliğine ve kargaşaya yol açtı. Roma'nın 5 iyi imparator döneminin ardından gelen bu ölüm, imparatorluğun kademeli çöküşünün başlangıcı olarak kabul edilir. Commodus'un saltanatı, Roma'nın içindeki yozlaşmanın ve kaosun bir sembolü haline geldi. Ölümü tarihin en şok edici suikastlarından biri olarak hatırlanır ve onun hayatı modern tarihe de sayısız romana ve filme ilham kaynağı olmuştur. En ünlüsü Gladiator filmindeki imparator karakteridir.